Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız 4-10 Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta neler bekliyor ikizlere, neler öngörülüyor. Ve video sonunda arkadaşlar soru cevap, evet hayır soru cevap da yapacağız. Soru soracaksınız. Seçtiğiniz kartları size bu sorunun cevabı olacak. Ama bu video sonunda yapalım. Şimdi bakalım bu hafta bir geneline bakalım. Ay. Bilinçaltı korkuları keşfetmek, korkak adımlar ilerlemek, anelik, anaç hareket etmek içgüdüsü. Demek ki bazı İkizler Burcu korkular var. Bu korkuları keşfedeceksin. Bunları bak yüzleşeceksin. Çünkü bu korkular seni ilerlemekten durduruyor. Bazı bu korkuları keşfet ve bunlarla yüzleş. Ve ay kartı bize bir dişil enerji arkadaşlar. Dişil enerji. Ve burada bak anne ilgili bazı durumlar olabilir ya da anne iç güdüyle hareket etmeniz gerekebilir. Bakalım korkularınız nedir? Dua et, meditasyon yap, sakinliğe hüküm sürüyor. İçinde bulunduğu durum ilahi sisteme bırak. Evet, içinde bulunduğu durumu demek ki bazı korkular olduğunu söylüyor. Bir şeyle korkuyorsun. Bu korktuğun şeyler ilahi sisteme bırak. Ve sakin ol. Düşündüğün kişiyle aynı frekans sahipse ve düşündüğünüz kişi şu an kimse aklında, bu kişiyle aynı frekans sahibi olacaksın. Demek ki ne? Sen neşeliyse o da neşeli olacak. Sen gerginse o da gergin olacak. Ve bunu unutma. Sanki birbirinize aranızda bir frekans, birbirinize bir enerji gönderiyorsunuz. Aynı enerji. Onun için bak bu konuda bilinçli olmak gerekir. İnanç, etik değerle düşkün, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıklar, aşırı kuralcı bir insan olmak bu durum ilişkiyi etkiliyor. Bak aşırı kuralcı olursan bu ilişkiyi olumsuz etkiler. Tutku, seksüel çekim, arzu edilen kadın erkek şehvetli buluşma. Arzu edilen kadın ve erkek şehvetli buluşma. Hatta. Çünkü bak ikiz alev, ikisinin bir ne demek dediğim gibi birbirinize böyle bir enerji gönderiyorsunuz. Seksüel bir çekim var. Bu iki kişi bak sana birine bak böyle bir çekim varsa karşıdaki kişi sana da böyle aynı bir çekim var.
Evet, bu hafta önemli olaylar bakalım. O kupa şövalyesi, bu böyle bir teklif. İkizler Burcu. Bir sana teklif geliyor. Bu teklife hayır demeniz zor olabilir. Bir davet olabilir. Birileri için belki evlilik teklifi, romantik bir teklif olabilir. Bu da davet dediğim gibi. Ya da sen birine öyle bir teklif yapacaksın bak. Kupa şövalyesi birileri için buradan beyaz atlı prens geliyor. Özellikle kadın izleyiciler, erkek izleyiciler, demek ki bu beyaz atlı prens sen olabilirsin. Evet, bu sadece dediğim gibi romantik, çünkü bak arzu edilen bir kadın kişi. Demek ki bir davet olur, bir yere gidelim, eğlenelim. Bu önemli olay konu İkizler Burcu bu hafta olacak. Ya da başka bir teklif de olabilir. Bu da güzel bir teklif. Ama unutmayın ki bir korkularınız var. Bu korkular, bazı şeylerde korkak adımlar atmanız gerekebilir. Nedense bilmiyorum. Bu ay kartı ya bu ilişki gizli olabilir. Bu arzu edilen kadın erkek gizli buluşma. Birazcık bak buradan korkak adımlar atmanız gerekir. Evet, sağlık enerji. Evet, kupa ikilisi. Bu hafta kendinizle uyumlu olmanız gerekiyor. Dediğim gibi vücudun size ne istiyorsa onu alacak. Ayrıca yeterince kadar su alacaksınız. Vücudu susadıysanız su alacaksınız. Ama fazlasına değil bak. Vücudu sen de bu hafta ne istiyorsa onu tamamlayacaksın bak. Biraz öyle kendi kendiyle uyumlu, kendi kendiyle barışık olmanız gerekebilir. Kendi kendinize dinleyeceksiniz. Zaten her şeyi vücut size yönlendirir. Ne ihtiyacın varsa. Evet, şimdi bakalım iş. Bu hafta iş konusunda neler bekleniyor? Bir 4 tane kart alayım. Bu 4 tane kart bakalım size neler söyleyecek iş konusunda. İş, kariyer, herhangi bir iş, çalıştığınız iş, çalışmanız, düşünme. Geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğini anlamak için zaman ayırın. Neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecek bak. Neyi sevmediğini bilirsen neyi sevdiğini anlarsın. Diyor ki bağlar, mevcut işinde ayrılmak ve daha iyi bir iş aramanız gerekebilir. Bu işten ayrılmak köprüler yakmak anlama gelmez. Zarafetle ayrılın. Çaba. Başarılı olmak için ihtiyacınız olan tüm çabalara sahipsiniz. Ancak çaba sarf etmeniz gerekiyor. Elinizdeki kullanarak ve sorunu çözmekten çok başarılısınız. Bu hafta sorunları çözmekten çok başarılısınız. Al ver dengesi koru. Bolluk akışını devam ettirmek için vermeye ve almaya açık olun. Bak birileri sana bu hafta bir şey veriyorsa, bak İkizler Burcu, hayır ben istemiyorum, ben almayacağım demeyeceksin. Orada bir alıp verme dengesi kuruyorsun.
Burada nereden geldi, ne için verildi bilemezsin. Kötü bile olsa bile, ne bileyim, hoşuna gitmedi bir şey veriliyorsa sana alacaksın. Almayı bileceksin ve buna karşı şükredeceksin. Çünkü bu bir şey veriliyorsa, mesela sana bir şeker veriliyorsa yemem demeyeceksin. Çünkü orada bir enerji veriliyor sana. Bu bir şeker değil. Bunu enerji olarak veriliyor bileceksin. Bolluk enerji. Ve birine bak vereceksin bu hafta. Vereceksin. Almak istiyorsun, vereceksin. Birine bir şans verin diyor. Ve kalbinize arzu ettiğiniz şeyler isteyin. Birine bir şans ver. Yardım et. Bir şey bak, mesela bir çocuk bir şey almak istiyor. Ver onu. Ver ona bak. Parasını ver, gitsin alsın. O da bazı bir enerji aktif bak. Böyle düşünmeyeceksin arkadaşlar. Böyle düşüneceksin ki şu bir bazı enerjiyi aktive ediyorsun. Bunu bu kişi aracıyla. Birine şans veriyorsun. Bu kişi aracıyla sen kendine bolluk enerji aktivize ediyorsunuz. Bunu bu konuda bu hafta böyle bilinçli olmanız gerekiyor. Bir şey vermeniz gerekiyorsa vereceksin. Birine bak bir şans vereceksiniz. Senin şansın olsun, açılsın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi iş, para enerji. Para enerji bakalım. Evet, para burada. <clears throat> Sanki bir şey yorulmuşsun. Ödemekten, taksitler ödemekten yorulmuşsun. Bir şey seni memnun etmeden bir durum var. Aslında bak durumu giderek, finansal durumu giderek artıyor. Giderek artıyor. Çabaladıkça finansal durumu giderek artıyor. Ama senin bir şey sıkan durumu var. Bak bilmiyorum, bir şey memnun değilsin. Sahip olduğun şeyler görmüyorsun. Buna kıymeti bilmiyorsun. Sanki bir şey sıkılmışsın, bir şey değiştirmek istiyorsun, ne bileyim, ama sahip olduğu şeyler görmüyorsun. Ve burada bu hafta bazı şeyler bak çaba harcamanız gerekiyor. Ve buna reddediyorsun. Bir yerde çalış, bir iş olur, bir çalışma gitme gerekir. Ama bak işinde özenle, bak bu hafta işinizi özenle yapmak gerekebilir. Ve dediğim gibi bu hafta para bazı şeyler görmüyorsun bak. Sana bir fırsat veriliyor. Bazı şeyler görmüyorsun. Ve bir şey söylemeyi unuttum. Video sonunda söyledim mi acaba? Yok, söyledim. Video, soru cevap yapacağız. Bak aklım gidip gidiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sıcaktan. <sighs> Bu hafta dediğim gibi bazı şeyler reddetmeyin. Sana gelen o fırsatlar, para vermek gerekiyor, birine yardım etmek gerekir. Bunu birazcık elinde gelenleri yapın. Bunda bir bazı farklı bir enerji türü aktive ediyorsunuz. Evet, şimdi ilişki. Özel hayatınıza dair gelişmeler. Bu da kupa altı. Eskilere dönüş olabilir. Bir özlem var. Görünüyor. Bir özlem. İkizler Burcu. Buradan görünüyor ki geçmişine dair bazı vermek gereken kararlar olacak. Bu kararları korkarak atacaksın. Korkarak vereceksin ama mutlaka bu kararı vermek zorundasın. Belki geçmişe döner, eski partner, ex partner geri dönebilir. Daha retrosu, Merkür retrosu devam ediyor. Bunu sık sık olur arkadaşlar. Seni özlemiş, senin hayatına girmek ister. Ama sana bunu kabul etmeden gösteriyor. Ve buradan görünüyor ki sanki birileriyle su grubu, kupa kralı, su grubu, hava grubunda bir su grubu bir erkek, hava grubunda bir kadın. Aranızda bu hafta bak para yüzünde, bazı şeyler yüzünde birazcık şey olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Ve bazı dediğim gibi bazı kararlardan kaçmayın arkadaşlar. Demek ki bak ayrıca bak bekar olanlar için sana bak belki bir talibin var. Seninle tanışmak istiyor, hayatına girmek istiyor ama burada biraz çok çok şey davranıyorsun. Böyle görmezden geliyorsun. Bu kişi sana gösterdi bak ilgileri, uzak durmaya çalışıyorsun. Ne bileyim bakalım bu yine de bu kişilerde arkadaşlar ne demek? Yine iletişim kurmanıza gerekir. Bak ne dediğim gibi bir bazı sorun varsa bu kişiyle ilgili mutlaka iletişime açık ol. Bunu konuşarak halledin. Bu hafta görüyorum ki iletişime de kapalısın. Bir kimse konuşmak istemiyorsun, konuşmak istemiyorsun. Biraz etrafa insanlara çok sertsin. Bakalım pazartesi. O pazartesi yıldız günü. Pazartesi çok güzel bir gün görünüyor. Ne demek? Bazı vereceğiniz kararlar doğru bir karar, yaptığınız işlerde doğru oldunuz. Doğru yolda bak. Bak yıldız kartı çıktığı zaman değil mi? Demek ki bazı şeyler yapıyorsun, bazı bir yere gidiyorsun, bir kararlar veriyorsun, bunun doğru olduğunu gösteriyor. Şifa kartı bu birileri için bir iyileşme görünüyor. Sıkıntılarınızı bitti bir gün olabilir. Ve yıldız kartı bize ne söyleyebilir arkadaşlar?
Öyle değil mi? Bir hedefiniz varsa, herhangi bir gerçek bir hedefin, hayaliniz varsa, demek ki bu hayalinize, hedefinize ulaşmak için ya karar veriyorsun, bir adım atıyorsun, doğru bir adımlar, bunu emin olun. Bu yol sizin hayalinize götüren bir yol görünüyor. Salı. Salı burada vermek gereken değnek prensi, bir iletişim var, bir haber var. Çocuklarla ilgili bazı durumlar olabilir. Çocuklarınız rahatsızsa bak iyileştirici, onlar iyileştirmek için bir şey yapıyorsun, tedavi uyguluyorsun olabilir. Evet, böyle iletişim dolu bir gün. Çarşamba, burada para ilgili durum. Çarşamba ödemeler günü olabilir. Ve buradan çarşamba günü böyle değerli olan şeyler korumanız ve sahip çıkmanız gereken bir gün olabilir. Sizin için değerli olan şeyler. Perşembe biraz stresli bir gün. Stresli, biraz endişelisin. Sanki tılsım doğrusu bir şey yapışmışsın görünüyor. Bir şey değiştirmek. Bak size neden endişeleriniz var? Sanki tılsım doğru bir şey, bak alıştığınız düzenle ilgili bazı şey değişiyor. Ve bu durum sizi biraz endişelendiriyor. Ama sandığınız kadar durum kötü değil. Cuma değişim dedim bak, dedim sonra bir değişim var bak. Ve bu değişim güçlü bir değişim. Cuma günü önemli bir haber alacaksın, önemli bir şey duyacaksın. Bu da senin bazı insanlara karşı bakış açısı değiştirebilir. Böyle seni uyandırır bak. Öyle cuma günü öyle bir farkındalık günü, bir şey farkında olacaksın. Ne için üzüldüm, neye sahip oldu, belki sahip olduğun şeyler. Diyeceksin ben neye bu kadar dar kafalı oldum. Aslında her şey, hayat farklı bir hayat var. Böyle bir bazı şeyler değişecek bir gün gösteriyor. Birileri için bu tekrar canlama, bazı bak eskilere dönüşü olabilir. Mesela eski, eski tekrar canladı. Çünkü bak bu melek suraya üflüyor ve eskileri ölüler kalkıyor. Ne demek? Eskiler tekrar şeyler canlanabilir. Hafta sonu bakalım. Cumartesi öyle bir dalgalı bir gün. Belki iki iş bir anda yapmanız gerekebilir. Pazar. Pazar güzel bir rahat bir gün. Biriyle belki bir şeye gidiyorsun. Misafir varsa misafirle gidiyorsun. Kutlama görünüyor. Evet, şimdi evet hayır soru cevap yapıyoruz. Evet, bir soru sorun. Evet. Sorumuzu aldık. 3 tane kart alıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakalım sorduğunuz soru cevabınızı alın.
Evet, kartı seçtiyseniz birinci numaradan başlıyorum. Evet, birinci kartı evet. İkinci, hayır. Üçüncü, kesin. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı için abone olmayı davet ediyorum. Ve herkese sağlıklı, mutlu, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kal.